Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ne oldu Safiye, ne oldu bu kadınla tanıştıktan sonra tamamen değişmeye başladı.
Bugün Barbie'lerimi ev yapımı, yani büyük bir cips kutusundan Barbie'lerimi ev yaptım. Hazırsanız başlıyoruz. Sonrasında ise Barbie'lerimle bu evde oynatacağım.
Kadın evli mi bekar mı? Kadın evli. Kadının da 18-19 yaşında çocuk var.
Hemen başlayalım.
Ben abimi aldatıyormuş aslında.
Arkadaşlar şöyle bir ışık var.
Yani o da eşini aldatıyormuş.
Şuradan açtığınızda ışık direkt vuruyor gördüğünüz gibi.
Eşiyle evliliği sürdürür mü sürdürdüğü hala abime beraber. Aynen.
Işık kapalı. Kapatalım.
Nasıl abinin beraber?
Şöyle bir bulaşık süngerinden yaptığım tekerlekli bir koltuk var.
Bilmiyorum, abim böyle söyledi sadece. Biz de tam bilmiyoruz. Yani Bilmiyoruz.
Barbie'lerimi buraya oturtuyorum.
Yarın sıkıntıya bakalım.
Şöyle bir çerçeve yaptım cips kutusundan.
Bakacağımız bir daha var. 29 yaşındaki Betül Önder. O da 2016 yılında Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinden kayboldu.
Şöyle bir televizyonum var. Şöyle bir tane resim. Ve en eğlenceli ise şu bebek sandalyesi.
7 yıldır kendisinden haber alamıyor annesi. O da 66 yaşında.
Hazırsanız arkadaş Barbie'lerle oynamaya başlayalım.
Kıyamam sana. Melek teyzem, ellerinden öpüyorum. Için çalışmaya.
Kızım, kızım neredesin?
Sadece tabii artık çalışmaya devam ettiği bunların herhalde işverenle konuşarak öncesinde uzlaşmaya varılması gerekiyor.
Kızım, kızım. Allah Allah ya, bu kız nereye gitmiş olabilir?
Meral Hanım, sizin de söylediğiniz gibi bugünlerde bu açıklama öncesi iş yerlerinde bu süreç başladı.
Şöyle bir çatıya bakayım. Tık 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 tık.
Bu açıklama sonrası daha netleşmiş oldu. Çünkü artık herkes alabileceği
Hehehe, annemden saklanıyorum.
sigortalılık statü ne, emekli olmak için gerekli prim ödeme, gün sayısı ve sigortalılık süresini sağladı mı?
Ona şaka yapacağım. Hehehe.
Bu üç sorunun cevabını verdikten sonra halihazırda iş yerinde çalışmakta olan SSK'lı işçi EYT'liler karar.
Nasıl olsa kanadım var, uçabilirim. What? Aa, kızım senin burada ne işin var?
Bu sorulara konunun birincisi, aynı iş yerinde çalışmaya devam edip edilmemesi.
Anne ben senden saklanıyordum, şaka yapıyordum. Hadi aşağı inelim.
İşveren eğer işçiyi emekli olduktan sonra da istihdam etme yönünde irade gösterirse, bu durumda kişinin işten çıkışını yaptırır.
Tıpır. Tamam kızım, hadi inelim. Kızım beni korkuttuğunun farkında mısın?
Aylık 4 ay sonra 4 aylık olacak.
Neden anneciğim?
Sonrasında aynı iş yerinde çalışmaya devam edecek.
Çünkü ben seni yarım saattir arıyorum. Fakat
Çalışmaya devam eder.
sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Fesih nedeni olacak.
Hayır anneciğim, ne dalgası, sen kafayı mı yedin?
Kişinin fesih gerekçeleri daha gelecek. Eğer kişinin fesih gerekçesi kabul
Anne ile böyle konuşulmaz. Hadi neyse içeri geçelim.
bu durumda emekli olduktan sonra çalıştığı süreye ilişkin
Hemen şöyle geçelim. Oturayım. Kızım sen salıncağa bin istersen. Evet. Uy. Allah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Da devamın part 2 isterseniz kanalıma abone ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.